Efendim Zaman Mekan Futbol programındayız. Ee, sevgili Özcan Purde ile usta yorumcumuz tam karşımda duruyor ve bugün Fenerbahçe Rize maçını e, konuşacağız önümüzdeki haftaki. Ee, ama önce bir Özcan Hoca'ya bir merhaba demek demeden olmaz tabii.
Hocam İstanbul'un kalbinden, Eyüp Sultan'dan P T T birinci Lig'in Fenerbahçe'si Samsunspor'u tebrik ederek Samsun'a selamlar gönderiyorum Eyüp Sultan'dan.
Peki biz de teşekkür ediyoruz. Aldık selamınızı. Ee, İstanbul'a ve bizi izleyen herkese selam olsun diyerek başlayalım. Efendim Fenerbahçe Rizespor maçı var. Ee, Fenerbahçe e, hani yaptığı transferlerle gerçek Fenerbahçe. Yani şimdi sen dedin ya Samsunspor şeyin T F F birinci Lig'in Fenerbahçe'si diye. Şimdi gerçek Fenerbahçe'yi bir konuşacağız.
Evet.
Ee, önümüzde Rize maçı var ve Fenerbahçe Kayserispor'u üç sıfır yendi. Thiam, Samatta ve Cisse'nin golleriyle. Ee, Rize'de de bu Sumudica'nın şeyi bile, rüzgarı bile biraz etki yaptı. Rize toparlandı yani. Kötü gidiyordu, toparlandı. otuz Ocak e, Cumartesi saat on dokuzdaki Fenerbahçe Rize maçı ne olur hocam? Direkt soruyorum sana.
Hocam Sumudica geldi. Fenerbahçe'nin belalısı. altı hafta evvel biliyorsun Gaziantep'te üç bir mağlup etti Gaziantep teknik direktörüyken Fenerbahçe'yi. E tabii şimdi burada e, şartlar farklı. iki hafta oldu geleli. Takımın başında sahaya çıkmadı ama rüzgarıyla dediğiniz gibi iki maçta dört puan kazandı. Bu da az bir şey değil. Rize takımı Gaziantep takımı kadar belki kolektif veya oyun yapısı belirli olan bir takım değil ama e, burada antrenörün eli değecek sonuçta. Antrenör kendi oyun sistemini, kendi ne yapmak istediklerini oyuncularına anlatıp o sistemi takıma yerleştirmeye çalışacak. E, Fenerbahçe takımı da e, bu hafta belki bu sezonun en iyi futbolunu oynadı Kayseri'ye karşı. E, şimdi Rize Fenerbahçe maçı İstanbul'da oynanacak. Saha avantajı Fenerbahçe'de. E, ben bol gollü bir maç bekliyorum hocam. Yani İstanbul'da bayağı santra olur.
<laughs> Peki e, bir de bu Mesut Özil rüzgarı var. Fenerbahçe'de de başka bir rüzgar esiyor. Bu rüzgar e, ne yönde etki yapar futbolcuları?
Hocam şimdi gelmeden etkisini yapmış zaten. Takım uçuyor. Acaba Mesut'un etkisi mi? Ben orada bir ikilemdeyim aslında. E, takım iyi durumda. E, şimdi Mesut geldi. E, Mesut'u kadroya koyacaksın, mecbursun. İlk on bir oyuncusu yapmak mecburiyetindesin. E, Avrupa'yı ayağa kaldırmışım bu transferle. Yarın yapacağın e, sözleşme naklen yayınını yüz tane Avrupa kanalı canlı yayınlayacak. E, yani böyle bir transferi de kadroya koymak zorundasın. Acaba ters teper mi diye e, Fenerbahçeli bazı e, taraftarlardan ben sorular alıyorum. E, tabii Mesut büyük oyuncu. Fenerbahçe'nin kalitesini bir adım yukarı taşıyacak. E, ama ben maçtan sonra Erol Bulut'un verdiği e, röportajı beğendim. Mesut'u sordular. Acele etmeyin dedi. Güzel yani önce oynattığı, beraber çalıştığı, emek vermiş oyuncular var. Önce onları değerlendirecek. Tabii yavaş yavaş Mesut'u da takımın içerisine atıp e, takımın e, direkt ilk on bir oyuncusu olarak Mesut'u ön plana çıkartacaktır diye düşünüyorum ben. E, Mesut etkili olacak tabii. Yani rüzgarı bile, tribünde durması bile arkadaşlarını harekete geçirdi. E, dün akşam enteresan bir futbol seyrettik. Yani hep Fenerbahçe son yedi sekiz haftadır ben topu rakibe vereyim de rakip topu kaptırsın, ben kontra atakla netice alırım sistemine girmişti. Bu Fenerbahçe'nin alışık olduğu bir sistem değil. Yani futbola e, bin dokuz yüz yediden beri futbolun içinde olan bir kulübün böyle bir sistemle oynadığını ben ilk defa bu sezon e, beş altı maç arka arkaya, belki bazı derbi maçlarında, büyük maçlarda, önemli maçlarda topu rakibe verip bekleyip cezalandırabilirsin ama Fenerbahçe bu maçı, e, bu oyun sistemini e, altı yedi hafta arka arkaya uygulamaz. Erol Hoca da yanlış demeyelim de artık yavaş yavaş takımın ne yapmak istediğini, ne yapabileceğini gördü. Ona göre bir oyun yapısı da belirlemeye başladı ve bu, bu hafta Kayseri maçında e, tam sağ preste alanları daraltarak, yardımlaşarak, topu da çok iyi kullanarak, harika da iki tane gol atarak maçın, yani ilk iki gol için söylüyorum, iki tane gol atarak e, bambaşka bir Fenerbahçe ortaya, ortaya çıktı. E, golcüler sahne aldı dediğin gibi e, Samatta, Thiam ve Cisse, üçü de e, santrafor özellikli oyuncular. Yani bazı hocam taraftarların bu hoşuna gider. Bir takımda santrafor gol attığı zaman taraftarın hoşuna gider. Çünkü oradan her zaman bir beklentisi vardır. E, bu baktığımız zaman bu maçta da üç tane santraforunun gol atması Fenerbahçe için bir artı oldu. E, kadroya bakıyoruz mesela. İki hafta evvel ben Fenerbahçe'nin ilk on birin dışındaki yedek kadrosuna baktım. yirmi bir kişilik kadrosuna. Yani altı tane genç takımdan oyuncu vardı. Fakat bugün Kayseri maçına baktığınız zaman hepsi ilk on bir oyuncusu. yirmi bir kişilik kadronun e, tamamı ilk on bir oyuncusu. E, bu da geniş bir kadronun ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. E, bu geniş kadroyu Fenerbahçe tabii e, kullanacak. E, bir de güzel bir transfer yapmış hocam. Macaristan'dan, yani Kıbrıs takımından aldı ama Macar Atilla gerçekten Atilla gibi top oynadı. E, sol ayağı çok düzgün. Yardımlaşmayı çok iyi yapıyor. E, sağ görüşü üst seviyede. E, kademe anlayışı çok iyi. E, tabii biraz daha e, Zorlu maçlarda ne yapabilir onun soru işareti var ama bir kumaşının olduğunu gördük. Yani oradan oyun kurarak terse attığı toplarla veya ilk başlattığı topları olumlu vererek birinci golde, ikinci golde katkısı oldu. E, yani bir de Serdar'la beraber uyumlu bir ikili oluşturdular. E, bu da Fenerbahçe'nin daha iyi top oynamasına, daha rahat futbol oynamasına, daha da net pozisyonlar girmesini sağladı ve bunların üç tanesini değerlendirdi. E bir de Mesut'un gelmesiyle takım belki daha çok pozisyon zenginliği yakalayacak. E Pelkas'a da bir parantez açmak lazım. Baktığınız zaman bugün gol atıyor, attırıyor. Sahanın her yerinde var. Oyunun yönünü değiştiriyor, dribling yapıyor, takımı, rakibi zorluyor. E, Pelkas da bir anda silinecek bir oyuncu değil. Her ne kadar Mesut'la aynı mevkide oynasalar da e, onları artık bir arada. Eskiden Beşiktaş'ta böyle bir ikilem vardı. Sergen'le Tümer yan yana oynar mı? Şifo Mehmet'le Sergen yan yana oynar mı? Gibilerden ikilem yaşatıyorlardı taraftara. İyi oyuncu herkesle oynar hocam. İyi oyuncuysan herkesle oynarsın. Mühim olan sen antrenörün sen, senden istediklerini sahaya en iyi şekilde koyabilmendir. E, Fenerbahçe liderin iki puan gerisinde ilk yarıyı bitirdi. E, baktığımız zaman daha fazla puanı olabilir miydi? Olabilirdi. Hangi maçlarda? Mesela bir Beşiktaş maçını berabere bitirmeyi becerebilseydi şu anda Beşiktaş'ın bir puan önünde olma ihtimali olabilirdi. E, kendi sahasında e, Konya ve Malatya gibi e, gerçi ligin iyi takımları ama en azından en kötü berabere kalabileceği iki maçtan kaybettiği altı puanı şu anda liderlik için çok arıyor. Ama yirmi haftamız var. Şu anda Fenerbahçe'ye lig başlamadan evvel deselerdi ki sen liderin iki puan gerisindesin ve yirmi haftayı oynamayacaksın deselerdi Fenerbahçe bunu kabul ederdi. Ee, iyi bir yerde, yani iyi yolda Fenerbahçe.
E, taraftar merak ettiği için soruyorum. E, Mesut e, ne kadar hazır acaba? Ne zaman e, sahalarda görürüz Mesut'u ilk on birde?
Hocam şimdi bana bu soruyu arkadaşlarım sordu. Pazartesi lisansı çıkmıştı ve Mesut Arsenal'de tabii antrenmanlara devam ediyordu. Ben teknik direktör olsam hemen oynatırım dedim. O akşam Kayseri maçında oynatırım dedim. E tabii bir espri babında söylediğimiz bir olaydı bu. Fakat yani Mesut idman eksiği olan bir oyuncu değil. Antrenmanları sürekli düzenli yapan bir oyuncu. Fakat maç eksiği çok önemlidir hocam. Yani antrenmandaki verdiğin eforla maçta verdiğin efor arasında çok fark var. E, maç eksiğini de e, şimdi bu haftadan itibaren tahmin ediyorum Rize maçıyla beraber ilk yirmi birin içerisine alır diye düşünüyorum ben Mesut'u. E, orada da maçın gidişatına göre onu da yarım saat otuz beşer dakikalık periyotlarla önümüzdeki daha zorlu maçlara hazırlar. Yani ben bu haftadan itibaren takımın içerisine dahil olacağını tahmin ediyorum hocam.
Ee, bir de hani Rizespor'dan biraz bahsettik ama Sumudica'lı Rize e, şeye Fenerbahçe'ye beklemedik bir sürpriz yapar mı? E, şeyin, bu konudaki düşüncen nedir?
Yani zor maç olacak. Şimdi Sumudica gerçekten ters oyun sistemi olan bir teknik direktör. Üçlü savunma oynatıyor. Zaman zaman beklerini de geri çekip savunmayı beşleyebiliyor. E, bu Fenerbahçe'nin e, o gün çıkartacağı kadronun e, oyun yapısına biraz da bağlı. Yani eğer ben Rizespor riske girerek ben önde oynarım, basarım falan gibi bir hataya girerse farklı mağlup da olabilir. E, ama şimdi Fenerbahçe bugünkü oyununu oynayabilecek mi? Kayseri maçındaki oyununu oynayabilecek mi? Orası da önemli bir şey. Bu kadro bundan sonra devam edecek. Nasıl devam edecek? Pa- paslaşarak devam edecek, yardımlaşarak devam edecek, pozisyona girerek devam edecek. Rize buna ne kadar müsaade edecek? Rize, Rize'nin oyun anlayışını Gaziantep'teki, yani Sumudica Gaziantep'teki, Gaziantep'teki oyun anlayışını buraya yansıtacak mı? Onu bekleyeceğiz. Onu gördükten sonra daha rahat bir karar vereceğiz hocam.
Peki, e, ben çok teşekkür
Hocam bir de bir tek bir şey daha söylemek istiyorum bu maçla ilgili. Fenerbahçe Kayseri maçıyla ilgili. Hakem Alper Ulusoy. Hep buradan hakemleri doğruyoruz. Şu hakem böyleydi, şunu şöyle yaptı, penaltıyı vermedi, kırmızıyı atladı, bu sarı karttı falan. Hakem Alper Ulusoy harika bir maç yönetti. Yani son yıllarda, yani bu sezon için en azından belki bir iki, bir iki maç vardır unuttuğumuz. Bu sezon için gördüğüm en iyi hakem yönetimiydi. Ben Alper Hoca'yı buradan tebrik ediyorum ve böyle maçlar yönetmesini bekliyorum kendisinden. Kendisinde kumaş var fakat maçın önüne çıkmayı çok seven bir hakem Alper Ulusoy. Yakından takip ediyorum. Maçın önüne çıkmazsa bu başarıları devam eder hocam. Hakemin de hakkını verelim dedim.
Peki çok teşekkür ediyorum hocam. E, şeyi konuştuk. Fenerbahçe Rizespor maçını konuştuk değerli izleyiciler. otuz Ocak Cumartesi akşamı saat on dokuzda Fenerbahçe kendi sahasında Rizespor'u e, ağırlayacak. E, bakalım maç nasıl bitecek. E, karşılaşmalardan sonra Özcan Purde ile tekrar e, değerlendirme yapacağız. E, bizi izleyen herkese teşekkür ederken tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Özcan Hoca'ya da çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.
Selamlar, görüşmek üzere.